Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Sude Burcu'nun gecelikli ayna pozu nefesleri kökünden kesti. Mert Öcal'ın bu kadar çekici paylaşımdan haberi var mı? Alev alev yaktı. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor All Star sezonunda boy gösteren Sude Burcu, geceliğini giyerek aynanın karşısında nefesleri kesti. Güzelliğiyle ve fiziğiyle bir paylaşımda daha bulunan Sude Burcu'nun bu pozlarına sevenleri ise, Mert Öcal'ın bu kadar çekici paylaşım yaptığından haberi var mı? Yorumları yapıldı. Adeta alev alev yakan Sude Burcu, gündemi salladı geçti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının daha ilk bölümlerinde adını bomba bir biçimde duyuran Sude Burcu, herkesi şok içerisinde bırakmıştı. Mert Öcal'la aşk dedikodularına karışan Sude Burcu, ilişkide üçüncü isim olarak anılınca ağızlar açık kalmıştı. Şimdilerde Mert Öcal'la arasının çok iyi olduğu bilinen Sude Burcu, sosyal medya üzerinden nefes kesen bir paylaşımda bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Kendi programında yapmış olduğu Mert Öcal açıklamasında, şimdi konuşursam yer yerinden oynar, diyen Sude Burcu, pek konuşmak istemiyorum artık. Ama olaylar çok farklı bir şekilde ortaya çıktı. Doğrusu bu değil. Kimseyi yargılamıyorum ya da suçlamıyorum. Ama şunu söyleyebilirim, Mert ile ilişkimiz Survivor'a bir iki ay kala başladı, açıklamasında bulunmuştu. Sevgilisiyle birlikte kaldıkları yerden ilişkilerine devam eden Sude Burcu, ağızların açık kalmasına neden oldu. Sosyal medya hesabından maske yaptığı anları paylaşan Sude Burcu, ağızların açık kalmasına neden oldu. Pembe tonlarında bir gecelik giyen Burcu'ya hayranları ise, Mert Öcal'ın bu kadar çekici bir paylaşım yaptığından haberi var mı? Yorumlarında bulundu. En doğal haliyle bile çok beğenilen Sude Burcu, ağızları açık bıraktı. Sevilen yarışmacı Sude Burcu, kendisine dizilerden teklif geldiğini açıklamıştı. Bir yıl kadar eğitim aldıktan sonra ekranlara geleceğini açıklayan Burcu, sosyal medyayı sallamıştı. Sizler Sude Burcu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.